Evet bayanlar ve baylar, şu an durum çok kritik. LoL'deyim. Adamlar acayip oynuyorlar. Biz de acayip oynuyoruz. Ee, al şunu. Koş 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 koş. Yürü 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 yürü. Her iki takımın da şeyi süper minyon üretiyor. Baron maron ejder neyim ne varsa aldık. Elim ayağım titriyor lan. Hadi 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 hadi. Tamam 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 tamam. Ya da sen git oraya, ben şuradan gideyim. Haritaya ineyim, bakamam şimdi. Anam bu geldi. Dur. Hop. Kaç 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 kaç. Nasıl o? O hayvan kasılmış. Onu durduramak da. Uh. Yine geldiyse baron ejder Allah ya. Ormanda. Yürü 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 yürü. Çabuk çabuk çabuk. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Dur. Bak bura bizim kule. Vuruyor mu kuleleri? Bura onların. Bak görüyor musun? Şimdi size ortayı da göstereceğim. Oyunun sonuna geldik ya. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Güzel ilerliyorsunuz lan. Gidin işte, gidin gidin kuleye vurun. Vurun kuleye vurun.
Ha vurun ha vurun ha vurun ha. Ha ona da gelmiş. Lan şuna bak, kaç dakikadır ma maçtayız ya. Ne alacağım lan ben? Oğlum bir şey de alamıyorum. Bu ne lan? Yürü. Oyna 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 var ya. Gözlerim ağrıdı. Dur sakin sakin sakin. Ben de geldim. Sakin olun. Herkes bir şey yazıyor bak. Oyunu almaya çalışıyor.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Oğlum korkmayın, adamın üstüne gidin ya. Ya da gitmeyin, dur. Hep beraber dalak adama.
Bugün kim dövüş kaybetmek istiyor?
<gasps> Nasus. Gelin gelin oğlum, korkmayın ya, gelin gelin.
Can yakmayı sevmiyorum. Can yakarak kazandığım
Of. Gel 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 gel, iyi geldiydin. Bak bak nasıl kaçıyor Nasus bak. Hayır hayır. O şerefsiz Nasus deminden beni öldürdüydü. Ben de onu öldürdüm, iyi oldu. Şunu biraz kaldırayım dur. Heh. Dur. Kamerayı değişti. Geliyor adamla. Bununla da buradan vuruyor. Ana. Şuna bak lan. Hepimizin leşi de yatıyor ya. Of. Parmaklarım titriyor ha. LoL'de ilk defa bu kadar şey yapıyorum. Hiç böyle bir oyunum olmadıydı yani. Aynen. Elinize sağlık gençler.